Hello. Part 2 geldi. Ve kiminle? Arkadaşımla kaldı. Geliyor, geliyor. Yine aynı arkadaşım. Esi. Başlattım, senle konuş. Yürüm ayrı. Şimdi kalemimi açıyorum ve Toca Life'ıma giriyorum. Konuşsana. 16 ya. Ölürüm ayrılamam. Düştüm kara sevdaya. Tamam, tam 3'te kalmıştık. Ölürüm ayrılamam. Ben uyandıracağım kardeşimi.
Beni kaldır bekle.
Ne? Ben uyandıracağım. Koş koş. Kardeşim nerede?
Ya da ben çıkarım.
Ne? Ne oldu abi? Uyan! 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 Ne var? Gözlüğüm. Gözlüğüm nerede? Dur beni de bekle. İlk önce ben gideceğim. Dur. Abi ya. Biriniz de abi desin be.
Anne çok azıcık daha koysana. Yemekten, ay şeyden. Tatlıcan. Patlıcan. <laughs> Tatlıdan. <coughs> Hı, unuttum.
Günaydın minikler. Ben nereye geçiyorum? Sana da yedireyim. Annem de yesin. Gelin bakalım. Şuraya. Biraz takılın. Hadi bakalım. Biz de yemek yiyelim. Değil mi yani? Ağlıyorsun sonuçta. Yemek.
Beyefendi.
Ne oldu kanka? Oğlum yavaş. Anne tamam ya. Oğlum yavaş, boğazımda kalacak.
Anne doktor istiyorum çok az.
Yavaş yavaş oğlum.
Kutu mu?
Anne çok açım. Karışma bana. Gelin çocuklar gelin.
Hepsini ben yiyeceğim. Ama yiyemem. Yarın akşam mı? Çok acıkmazsam. Akşam anne çok yiyince mi acıkıyorum? O zaman az yiyeceğim. Çok az yiyince de az yiyor diyorsunuz.
Çok güzel. Çok güzelmiş anne. Ellerine sağlık. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama çok güzel. Evet. Anne ben bale kursuna gidiyorum. Şey de alayım. Bunları bale kıyafeti bu arada yapacağım ben. Şimdi burada hemen bale bir kıyafeti yapmak istedim. Ya ben bale kıyafetini ama kolsuz bir tık daha tercih edeceğim. Bu. Sonra eteğimiz olmazsa olmaz.
Ağır oldu.
Böyle bir etek. Ay. Böyle bir etek. Sonra beyaz böyle ay. Çirkin bir balık. Bir bale ayakkabısı. Bir de çocuk hani üşüme. Üşüsün. Bilmiyorum. Neyse giymesin. Böyle bir bale kıyafeti tasarlayayım. Şimdi ablayı böyle kıyafeti tasarlayayım. Aa, dur. Ha. Ayrılamam. Düştüm kara sevda.
Hı? Ne?
Mikrofonum kapandı. Ha tamam. Basayım derken mikrofonu kapatıyorum. Hı. Bir değil abla şey giyinsin. Hayır abla beyaz giyinsin. Abla beyaz giydirmek istediğim için beyaz seçiyorum. Bir beyaz. Bir şey. Bu çok tatlı bir bale kıyafetimiz oldu. Bu da Bu da futbol kıyafeti olacak. Hadi gidip giyinelim. Bugün kurslarımız var. Evet, çok mutluyum. Durun daha yemediniz yemeklerinizi. İlk önce yemekler yeniyor. Tamam anne. Bak yedik. Futbol. Evet, futbola gideceğiz biz.
Gel biz de bale. Ben resmi tamam kızım, ondan sonra resminiz var. Ben de bebeklere bakayım biraz televizyon izler, ondan sonra tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Biz böyle kıyafetli vesaire alalım. Ondan sonra şeye gidiyorsunuz. Resim kıyafetlerinizi almayı unutmayın. Tamam. Aa, basmıyor. Ama ayrılamam.
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Aşkım. Gel, bende olması gerekiyor. Bale kıyafetinin. Yes, bale. Çok seviyorum bu anne turist baleyi. Şimdi lanet değil ama çok. Tamam, geç. Nasıl durdu bale? Do, re, mi, fa, la, si, do. Resim kıyafeti benim bu. Tamam, çantamızı hazırlayalım o zaman. Ölürüm ayrılamam. Düştüm kara sevdaya. Ya, tamam. Ben hazırlıyorum. Benim bu. Ay.
Hı?
Benim bu resim kıyafetim.
Ne? Kanka bekle.
Tap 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 tap. Normal suyunu alayım anne. Abla. Zap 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 zap. Ama şunu alayım, ondan sonra da çıkayım. Tamam anne. Ay, tamam ablacığım.
Hadi bakalım. İnşallah alırsam. Aldım, ben de alayım. Sonra hadi çıkalım. Tamam ablacığım. Ay, ablasının kopyası. Gel abicim gel. Tamam abicim, sen git üstüne giy. Tamam. Abi kırmızı mı giymem gerekiyor, sarı mı? Kırmızıya giy. Ah, tamam. Tamam, ben de alayım. Formayı, arkadaşlar da gelir. Benim arkadaşlarıma gelecektim. Gelecekler. Ben böyle giymeyi seviyorum. Bizimkiler de gelsin onlar. Şimdilik sen. Selamun aleyküm bro. Aleyküm selam kardeşim. Hadi giy. Üstüne gidelim. Tamam. Tatlı bir dakika. Şimdi kıyafetim sizde kalsın. Tamam koy. Ama karşı taraf çok çok mal bu arada. Tamam. Ne haber küçük? Ya bizimkiler. Selamün aleyküm. Ay. Abi bırak ama ya. Tap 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 tap. Selamün hello. Selamün hello ne ya? Ya da alın kardeşlerinize. Çekmiyorum Emre'cim. Hadi yürü. Var zaten orada dolaplarımız. Giderler ve bye.